Selçuklu Belediyesi Pazarlar Amirliği Yazır Mahallesi'ndeki yeni yerinde pazar esnafı ve vatandaşlar için hizmet vermeye başladı. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı da merkezi ziyaret ederek zabıta personeliyle görüştü.
Güzel ayarlamış başkanım. Oradan araç çıkabiliyor.
Genel mekan.
Ziyarette Başkan Pekyatırmacı'ya pazarlara yönelik faaliyetler hakkında bilgiler verildi.
Kaç kişi var burada?
Başkanım, burada 30 kişi var.
Hangi pazar?
Bugün Uğurlu Pazarı var, Sakarya, bir de Yazır Pazarı var başkanım.
Selçuklu'da zabıta faaliyetlerini geniş bir alanda kaliteli bir şekilde sunmanın gayreti içerisinde olduklarını ifade eden Başkan Pekyatırmacı da, son dönemde yaptığımız yatırımlarla Selçuklu'daki pazar sayısında ve niteliğinde önemli mesafe kat ettik. Pazarlar Amirliği ekiplerimiz ilçemiz sınırlarında yer alan 26 pazar alanında düzen ve huzurun sağlanması noktasında görev yapıyor. Tüm ekip arkadaşlarıma görevlerinde kolaylıklar diliyor. Pazarlar Amirliğimizin yeni hizmet binasının hayırlı olmasını temenni ediyorum, dedi.